Bir haftalık aranın ardından yeniden sizlerle birlikteyim. 16 Mayıs Salı Adana yarışlarında karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp bugünkü şanslı olabilecek isimleri sizlere Adana yarışlarında anlatmaya çalışacağım. Adana'da, Ankara'da, Kocaeli'de 3 tane program var. Malumunuz seçimden dolayı ertelendiği için tay denemeler pazartesi gününde İstanbul'da yapıldı. Erkek tay deneme koşusunu kazanan isim Emil Kurcak oldu. Dişi tay denemeyi kazanan isimse General Briella oldu. Günün şanssız ekürüsü aracı ekürüsüydü. İki tayı da Native Power'la Defined koşudan ikinci olarak ayrıldı sevgili dostlar. Günün favorilerinden Valley of Flowers aracı ekürüsünün yüzünü güldürürken kırbacını son 400 metrede düşürmesine rağmen Gül Hatmi'de 9 günlük ara benim için ölçü değil. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu sonrası Anneler Günü'nü uygun grupta kazandım diyerek güne damga vuran isimlerden biri oldu sevgili dostlar. Yarış heyecanı devam edecek. Pazarın ertelenen Adana'sında sizlerin karşısında olacağım. Yine Ankara ve Kocaeli yarışlarıyla da güne noktayı koyacağız. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp bugün de şanslı olabilecek isimleri sizlere anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da yarış günlerinde paylaşacağım değerli dostlar. Canlı yayına gelenler beğeni butonlarına basarlarsa sevinirim. Hepinize şimdiden doğru kurgular, cesaretli oyunlar, bol şanslar. Cesaret edin, doğru oyunu oynayın. Malumunuz 15 Mayıs itibariyle birim fiyatlara zam geldi. Altılı ganyan birim fiyatı 20 kuruş oldu. Beşli ganyan birim fiyatı da 25 kuruş oldu. O yüzden cesaret artık daha da önemli oldu. Ve en önemlisi nedir? Başladığımızdan beri, bu kanal kurulduğundan beri her zaman dile getirdiğim iki cümle. Bütçeyi aşmayın, kendinizden de şaşmayın sevgili dostlar. İnşallah güzel bir gün olsun dostlarım adına. Üçüncü koşuyla birlikte başlayacak yarış heyecanını sizlere anlatmaya çalışacağım. İnşallah hepimiz için güzel bir gün olsun. Yedili plaseden başlayarak aşağı doğru ineceğim. Diğer hipodromlar, Doğu illeri hariç tüm detaylar, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydı, hepsinin detaylarını öğrenip altılı ganyan kurgularınızı cesaretle, bir benden bir sizden mantığıyla, hislerle kurgulamak isterseniz 0553 425 59 30 doğru gidişatlarla oyuna ortak olabilirsiniz. Bu numaradan WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri ailesi için bilgi alabilirsiniz. Zeki Özyeter, hayırlı akşamlar evlat. Nasılsın demiş. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar Hasan.
Nasılsın, iyi misin yazmış. Ayhan Bey'e selamlar. Kaç zamandır yoksun. Bir hafta ara verdim. Yeniden karşınızdayım. Fırsat buldukça da karşınızda olmaya çalışıyorum ama at yarışlarını her gün yarış günleri VIP ailesinde dostlarımla paylaşıyorum sevgili dostlar. Ama mümkün oldukça da YouTube'da da sizlerin karşısına, bizi biz yapan dostların karşısına da gelmeye özen gösteriyorum. Malum seçim vardı. Seçim heyecanı 2 hafta ara verildi. Seçimlerde kazanan olmadı. Bakalım 2 hafta sonra 28 Mayıs'ta kim kazanacak? Muhalefet mi kazanacak, iktidar mı kazanacak? Hepsini bizler de vatandaşlar olarak göreceğiz. Elbet vardır milletimizin bir bildiği diyeceğiz. Bakalım orada da neler izleyeceğiz. Üçüncü koşu 2 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde start aldığı ilk yarışına iyi başlayan ancak bir anda önde iki tane atın sürati olunca zannedersem boğulan, sıkılan, aksiyonu bozulan, bir anda 3-4 boy geriye gelen, sonrasında kendi halinde etkili bir düzlük koşan, üzülmeyen 2 numaralı King Samet bugün Mehmet Salih Çelik'le bir kez daha start alacak. Ben jokeyinin tanıdığını düşündüğüm 2 numaralı King Samet'in bugün uygun grupta uygun rakipler yanında en azından kazanabileceğini düşünüyorum. Yedili plaseden düşmemek için de gayretini de gösterecektir. Zaten yarın yüksek AGF'leri çıkacak isimlerden biri olacaktır. Zaten Adana'ya baktığımızda özellikle Ahmet Çelik tercihi deklareleri dikkat çekiyor. Ankara yerine, Kocaeli yerine, zaten Kocaeli'ne gelmiyor ama Ankara yerine tercihini Adana'dan yana kullanmış ki yarın programın geneline baktığımda Ahmet Çelik, Ali Kaçmaz, Serkan Yıldız, Mehmet Salih Çelik. Bu dört arkadaşımız yarın bana göre yarışların kaderini belirleyecek. Ne kadar sesleri çok çıkarsa o kadar altılı ganyan meblağ anlamında aşağılarda kalabilir ama sesleri çıkmazsa da işler Adana'da hayli karışabilir sevgili dostlar. Hayırlı akşamlar, hoş geldin demiş Seyfettin Davulcu'ya değerli dostumun yorumu için teşekkür ettim. Geldik dördüncü koşu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 5 şart mücadelesinde start aldığı son yarışı ardından sentetik pistte koştuktan sonra ara veren, uzun zamandır Şubat sonundan beri itinayla düzenli şekilde hazırlanan, hem soyu hem kendisi dinçlikle koşmayı seven Lady Secret'ın da anne kardeşi olan 4 numaralı Neurosurgeon bana göre doğru gidişatı bulur. Hamleyi de doğru yapar. Dinçliğini de koşarsa 4 numaralı Neurosurgeon yarın Adana'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağında sesi en çok duyulacak sonlardaki isim olacaktır değerli dostlar. Geldik günün 5. koşusu 17 handikap mücadele izleyeceğiz.
Start aldığı son yarışında bana göre kolay kazanan, istediği gidişatı bulunca etkili bir düzlük koşan, bugün yine apranti indirimini alıp doğru yere konumlanacak olan, her ne kadar rakipleri var gibi gözükse de gününde olur, yarış şansı da yanında olursa 3 numaralı Tatmar Bey sevdiği Adana pistinde tanıdığı aprantisi 4'te 3 yaptığı Serkan Yıldız'la bir kez daha kazanmaya yakındır. Bir kez daha söylüyorum, Ahmet Çelik, Serkan Yıldız, Ali Kaçmaz, Mehmet Salih Çelik yarın Adana'nın kaderini belirleyecek jokeyler gibi gözükmekteler sevgili dostlar. Ve geldik günün 6. koşusu Adana Jandarma koşusunda. Yani baktığımızda yarışa özellikle erkek tay denemeyi koşabilecekken, Ankara'daki klasikler bakanlık koşularını koşabilecekken Adana Jandarma koşusuna gelen, adeta kaçak oynayan. Bugün de yarışa baktığımızda kendi has stiline yakın stilde koşacak olan Ahmet Çelik'in tercihiyle dikkat çeken 2 numaralı Headforker. Kazanmış olduğu son 5 yarışın 3'ünde kazanırken ikisinde de birinde Rockstar'a geçilmişti. Diğerinde de bugün erkek tay deneme koşusu ikincisi Native Power'a Ankara'da ağır sahada geçilmişti. Bugün onların yokluğunda Ahmet Çelik de bu yarışa katılacak olan 2 numaralı Headforker gününde olur. Bir aksilik yaşamazsa bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar. Geldik günün 7. koşusu 17 handikap 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. Adana yarışlarında start aldı. Son yarışlarını 5 ay sonra koşan, önce kumda, ardından son yarışında çime çıkan, pek sesi çıkmayan, bugün koşudaki tek kısrak olan, yarış gidişatında da özellikle başların harekete geçmesi muhtemel yarışta yerini iyi alırsa sonları etkili koşacak olan 5 numaralı Periana Ali Kaçmaz'la tek kısrak olmasının avantajını da kullanıp sonlarda etkili gelebilir değerli dostlar. Tabii ki inandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmuyoruz. Geldik günün 8. koşusu 16 handikap 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son 3 yarışını uzun mesafede koşan, ikisini çimde start alan, bugün yeniden sevdiği kum piste gelen, hazırlıkları olumlu olan, keyfi yerinde olan, yarış gidişatı da lehine görünen, yarış gidişatının lehine dönmesiyle de sonları etkili koşacak olan 6 numaralı Tortuga bana göre Ali Kaçmaz'la uygun kilosuyla sonlarda etkili gelmeye yakındır değerli dostlar. Tabii ki inandığınız isimler varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın.
Geldik son koşu kapanış mücadelesi. Son koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne Adana yarışları için noktayı koyacağız. Diğer hipodromlar yine Ankara, Kocaeli yarışlarındaki tüm heyecan, at yarışlarının doğru gidişatı, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydı, idman pistinde beğenilen isimler, hepsinin detayını yarış günleri ailesinin içinde bulup yaşamak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp bir ay boyunca at yarışlarının doğru heyecanına katılıp belki de sizler de tüm dostlar gibi, ailemizin içindeki dostlar gibi kalıcı olup at yarışlarına doğru renk, farklı heyecanı katabilirsiniz. Son koşu kapanış mücadelesi start aldığı son iki yarışında yavaş yavaş kendini bulan, start aldığı son yarışında prese rağmen mücadelesini, inadını kullanan, yine kazanan 5 numaralı Yiğit Batuhan. Bugün Serkan Yıldız da start alacak. 4 jokeyin ismini vermiştim. 4 jokeyin yarınki performansı Adana yarışlarında kilit olacak. Ben bugün eğer beyaz bayrakla birlikte yine liderliği alır, diğer jokeyler tarafından tavuşanlık yapılmaz, rahatsız edilmezse, kendi temposunu koyarsa sonlara kadar direnmesini beklediğim, adının hakkını verecek, yiğitliğini kullanacak bu isim sonlarda uğurlar olsun deyip bana göre son koşuda şanslı isim olacaktır sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi de unutmayın. At yarışı bizler için önce gidişat, sonra iyi attır. Bu sistemle bugüne kadar bu aileyi buralara getirdik. Bundan sonra da bu sistemle yolumuza devam edeceğiz. Sizler, ben hislerimi iyi kullanıyorum. Senden gidişatı alınca bugünkü dokunuşlar gibi ki İstanbul'da özellikle Gül Hatmi, Valley of Lovers tekleriyle sonuca giden en beşli ganyanda yine yüksek ikramiyeleri kuponlarda, altılı ganyanlarda kazanabilen dostlarımı tebrik ederek şunu da söylüyorum. Her gün altılı ganyanda bulmuyoruz ama at yarışlarının içinde bugüne kadar YouTube'da nasıl 6'da 2'de varsak 5 liralık şablonlarımızla heyecana, cesaretle devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Kocaeli ve Ankara yarışlarında da sizlere bol şanslar dileyerek hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Gülen yüzünüz solmasın. Hoşça kalın.